Evet, selam dostlarım. Bugünkü misafirimiz Salvador Domingo Felipe Jacinto Dali Domenech ya da hepimizin bildiği üzerine Salvador Dali. Kısaca önce bir kendisinden bahsetmek istiyorum. 11 Mayıs 1904 İspanya Katalonya doğumlu. Gerçeküstü eserlerindeki tuhaf ve çarpıcı imgeleriyle ünlenen popüler sürrealist ressam. Öncelikle Dali'nin resim yaparkenki resim mantığındaki detaylara değinmek istiyorum. Kendisi demin de belirttiğim gibi sürrealist ve uyku alemine, yani gerçek olmayan olaylara, rüya dünyasındaki bilinçaltı hissiyatına çok önem veriyor. Hatta bu konudaki önemini uyguladığı şu taktikle sizlere gösterebilirim. Kendine bir uyku taktiği belirlemiş. Resimde görmüş olduğunuz gibi yatmadan önce eline bir anahtar, kalemlik, kalem kutu, düşünce ses çıkarabilecek şeyler alıyor. Tam uykuya daldığında bu elindeki nesneler düştüğü için bunun sesleriyle uyanıyor. Uyanır uyanmaz hemen o an gördüğü şeyin resmini çiziyor. Yani bilinçaltına ve rüya alemine bu kadar önem veriyor. Çoğu resminde de zaten gerçeküstücülük, bilinçaltı hissiyatını bizlere yansıtıyor. Bu konu üzerine değinmek istediğim tablosuna gelecek olursak hepimizin bildiği Belleğin Azmi. Aşırı detaya girip kendimizi bunaltmadan resmi incelemeye başlayabiliriz. Resimde erimiş saatleri görüyoruz. Bu saatlerle bize insanoğlunun zamana koyduğu göreceliğin aslında değişken olduğunu, kişiye göre yavaş veya hızlı geçebileceğini belirtmek istemiş olabilir. Ama şu konuya da değinmiş olabilir. Zaman o kadar fazla geçti ki saatler bile eridi. Figürlerin detayına gelecek olursak, ilk olarak yerde bir tane tahta benzeri bir figür görüyoruz. Yani bu kütüğün halı parçasını ya da neredeyse kaşı, gözü, burnu, dili bariz bir şekilde bize göz kırpıyor. Salvador Dali çizdiği resimlerde kendi yüz hatlarını resme eklemeyi, kendi otoportresini koymayı çok seviyor. Yani sanat tarihçileri bu figürün Salvador Dali'nin yüzü olduğunu düşünmekte. Arka plana bakacak olursak, arka plan çok durgun. Sanki vakit çok fazla geçmiş ve artık her yer durulmuş. Sol tarafta görmüş olduğumuz masanın üzerinde bir ağaç var ve bu ağaç kurumuş. Yani bu görmüş olduğumuz ağaçtan zamana direnmeye çalışan ama bu direnmesi sonucunda başarısız olan bir figür. Hepimizin de bildiği üzere zamana karşı başarılı olabilen hiç kimse yok. Solda gördüğümüz saatlerden birinin üzerinde sinek konmuş. Yani İnce bir detay ve onun altındaki saatte de cep saatinin üstünde saati yemeye çalışan karıncaları görüyoruz. Bu karıncalardan zamana karşı çalışan ya da karnını doyurmak için zamanını heba eden insanları tasvir ettiğini söyleyebilirim. Bu eser hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sanatçı ve eser hakkında sizde bir şeyler uyandırabilmişimdir. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İkonografik yorumlama üzerine yaptığım ilk eser bu oldu. Aklınızda başka bir eser varsa belirtirseniz onun üzerine de çalışıp sizlere detaylı bilgi aktarabilirim. İyi günler.